Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Haziran Perşembe. Hepinize iyi günler diliyorum. Gündemle alakalı önemli haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bu ara özellikle salı günden itibaren medyada dolanan hisse senetlerine ve kripto varlıklarına yönelik vergi geleceği söylentileri vardı piyasada. Bu olası vergi oranı ve yöntemine ilişkin farklı spekülasyonlar yapıldı. Bu spekülasyonlar da borsayı olumsuz etkiledi tabii ki. Bu haber akışının etkisiyle endekse gelen satış baskısı ile endeks 10.200 desteğine doğru geri çekildi. Konuyla ilgili resmi makamların açıklaması bekleniyordu. Dün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bununla alakalı bir açıklama yaptı. Kripto varlıklar ve hisse senedinde kazanca dayalı vergilendirme öngörmediklerini ve çok sınırlı bir işlem vergisinin gündemlerinde olduğunu açıklaması endekste gün içi kayıpların geri alınmasını sağladı. Buna paralel endeks günü 10.300'ün üzerinde %0.13 düşüşte tamamladı. Borsada kazanca yönelik bir vergilendirmenin planlanmaması endekste satış baskısının derinleşmemesi adına olumlu olarak değerlendirilebilir. Hem vergi riskinin azalması hem de ABD piyasalarının dün pozitif kapanışının küresel piyasalara olası pozitif etkisi Borsa İstanbul'da da yukarı yönlü denemeler görmemizi sağlayabilir. Dün ABD borsalarındaki kapanışları da sizlerle paylaşacağım. Nasdaq endeksi dün ABD tarafında %1.95 yükselişte kapattı. Standard & Poor's 500 %1.18 yükselişte kapattı. Dow Jones da %0.25 yükselişte kapattı. Bugün Avrupa tarafında Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını açıklaması bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın refinansman, mevduat ve marjinal fonlama faizlerini 25 puanlık düşüşle sırasıyla %4.25, %3.75 ve %4.5'a indirmesi bekleniyor. Böylece hem refinansman faizi hem de marjinal fonlama faizinde Mart 2016'dan beri ilk indirim gerçekleşiyor olacak. Mevduat faizi ise Eylül 2019'dan bu yana ilk faiz indirimine işaret ediyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ve diğer üyeler Haziran'da faiz indiriminin gerçekleşmesinin yüksek ihtimal olduğunu açıklamıştı. Dolayısıyla da Avrupa Merkez Bankası'nın parasal gevşemeye gitmesi piyasalar açısından sürpriz olmayacak. Piyasalar bugün Avrupa Merkez Bankası'nın yılın geri kalanında faiz indirim adımlarının zamanlamasına odaklanıyor olacak. Avrupa Merkez Bankası'nda faiz indirim sürecine başlaması risk iştahı açısından olumlu olarak değerlendirilebilir. Lagarde'ın bugün saat 15.45'te konuşma yapması bekleniyor arkadaşlar. Şimdi en son açıklanan finansallarda Oyak Çimento 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem karı 807 milyon TL oldu. Oyak Çimento'nun 2023 birinci çeyrekteki net karı 415 milyondu. Yani net karını bir önceki yıla göre neredeyse %100'e yakın artırmış gözüküyor. Türk Telekom 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem karı 1 milyar 43 milyon TL. Türk Telekom'un 2023 birinci çeyrekteki net karı 1 milyar 238 milyon TL idi. Türk Telekom'dan KAP'a yapılan açıklamaya göre iş kollarındaki güçlü büyümenin devamı ile konsolide gelirler yıllık bazda %6 artışla 28 milyar TL'ye yükseldi. FAVÖK %23 artarak %36.6 marjla 10.3 milyar TL'ye ulaştı. Net kar 1 milyar 43 milyon TL. Net borcun FAVÖK oranı da 1.13 çarpanına geriledi. Garanti Yatırım Ortaklığı 2024 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem zararı 4 milyon 553 bin TL. Garanti Yatırım Ortaklığı'nın 2023 birinci çeyrekteki zararı 10 milyon 525 bin TL idi. Sabancı Holding finansallarını açıkladı. Sabancı Holding 2024 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 5 milyar 366 milyon TL oldu. Sabancı Holding'in 2023 birinci çeyrekteki zararı 2 milyar 356 milyon TL idi. 2023 yıl sonunda 7 milyar TL seviyesinde bulunan holdingin nakit pozisyonu Eksa birleşmesinin tamamlanması ve temettü gelirlerinin etkisiyle 14.4 milyar TL yükselerek tarihinin en yüksek seviyesine ulaştı. 2023 yılı karı üzerinden dağıttığı yaklaşık 6.2 milyar TL'lik temettü ile hisse başı temettü miktarını yıllık bazda %68 artıran Sabancı Holding ilk çeyrekte yaklaşık 15 milyar TL'lik kombine yatırım gerçekleştirmiş. Diğer finansallarını açıklayan şirket Atakey Patates. Şirket 2024 yılı 3 aylık konsolide olmayan net dönem karı 5 milyon 401 bin TL oldu. Atakey Patates'in 2023 yılı birinci çeyrekteki zararı 23 milyon 801 bin TL idi. Atakey'in hasılatı ilk çeyrekte geçen yıl aynı döneme göre %32 artarak 840 milyon TL'ye ulaştı. Atakey'den KAP'a yapılan açıklamaya göre UMS 29 uygulanmamış, enflasyondan arındırılmamış hasılat %125 artışla 792 milyon TL olarak gerçekleşti. Operasyonel kar bir önceki yıla göre %107 artarak 173 milyon TL olarak gerçekleşti.
UMS 29 enflasyondan arındırılmamış operasyonel kar 3 kat artarak 309 milyon TL'ye ulaştı. FAVÖK yıllık bazda %6.4 oranda artarak 134 milyon TL olarak gerçekleşirken UMS 29 uygulanmamış FAVÖK %103 artışla 252 milyon TL'ye ulaştı. Üretim hacmi 19.000 tona ulaşarak bir önceki yıla göre %83'lük önemli bir büyüme gösterdi. Satış hacmi yıllık bazda %30 artışla 17.000 ton oldu. İhracat satışları 5.000 tona ulaşarak bir önceki yılın aynı çeyreğine kıyaslandığında 5 katına çıktı. Ataken Yönetim Kurulu üyesi Erhan Cansu'nun değerlendirmesi de şöyle. 2024 mali yılı için halka arz değerleme raporumuzda belirttiğimiz hedefleri koruyoruz. Bu tahminler enflasyon muhasebesi uygulanmamış, yani UMS 29 uygulanmamış haliyle 3,5 milyar TL gelir, 1 milyar TL FAVÖK ve %30 FAVÖK marjı yol haritamız olarak hizmet etmeye devam etmekte. Yıl boyunca stratejik yönümüze ve operasyonel odağımıza rehberlik etmektedir diye bir değerlendirmesi var. Yani enflasyon muhasebesine göre baktığımızda şirketlerin kar rakamları bayağı bir düşük, hatta çoğu şirket zarar açıklıyor ama özellikle şirketler enflasyon muhasebesi uygulanmamış halleri ile ilgili de açıklamada bulunuyorlar. Tedbir getirilen hisseler vardı. Denge payları 5 Temmuz seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. İhya payları da 5 Temmuz seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Ensr ve Kaplan payları da 5 Temmuz seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecek. Ebebek'le alakalı haberde Ebebek Mayıs'ta ziyaretçi sayısı 3 milyon 890 bin kişi oldu. Şirketten KAP'a yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Mayıs 2024'te Ebebek mağazalarını ziyaret eden ziyaretçi sayısı 3 milyon 890 bin 987 olarak gerçekleşmiş olup bu sayı Mayıs 2023'te 3 milyon 554 bin 302 kişiydi. CV Enerji 2023 yılı karından pay başına 0.689 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Şirketin olağan genel kurulu 3 Temmuz'da yapılacak. Yeni halka arz olan şirketlerde Yiğit Akü Malzemeleri, Nakliyat, Turizm, İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ payları bugün Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Hisse fiyatı 34 TL 68 kuruş. Yiğit kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacak. İlgili sırada maksimum emir değeri 1 milyon TL olarak belirlendi. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Yani iki gündür borsada en önemli gündem hisse senetlerinde vergilendirme muhabbetiydi. Bununla alakalı en azından şu aşamada Çok olumsuz diyemeyeceğim bir açıklama yapıldı. Bunu da sizlerle zaten paylaştım. Umarım borsada bugün güzel bir açılış olur. Yataya yakın ama pozitif bir açılış bekleniyor. Genel piyasa beklentisi bu yönde arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı özellikle bugün yakından takip edilecek piyasalar açısından. Umarım faiz indirimi olur. İnşallah biz de önümüzdeki süreçte faiz indirimine gideriz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.